Dilan, sen iyi misin?
Hiç iyi değilim Baran.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bebekle ilgili bir şey mi var?
Yok yok, bir şey yok. Hangisini giyeceğimi seçemedim. Bana yardım eder misin?
Dilan, beni korkutmak senin hoşuna mı gidiyor?
Affedersin, korkutmak istemedim. İşin içinden çıkamayınca sana sorayım dedim. Yani biliyorsun kilo kısmını. Sence?
Sen hangisini giyersen giy. Hepsi zaten çok yakışacak. Dert etme.
Sağ ol. Ama yine de birini seçmemiz gerekiyor.
Peki, bir bakalım.
Onlar da var.
Bence bu güzel.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Yok, olmaz bu. Rengini sevemedim.
Peki. Hı. O zaman bu olsun.
Bu mu? Yok. Çok dar bu. Belimi sıkıyor.
Bu nasıl? Tamam, anlaşıldı. Sinema sonrasında alışverişe çıkıyoruz. Sana yeni bir şeyler alıyoruz. Ne dersin?
Yok yok, hiç gerek yok. Boşa masraf. Bir sürü kıyafetim var zaten. Haklıydın sen. İlk seçtiğin iyiydi. Bakma öyle. Uzun zaman sonra ilk kez sinemaya gideceğiz diye heyecan yaptım. Özeniyorum işte.
Bir şey demedim ki.
Bir şey demedin ama çok imalı baksın. İç sesini duyuyorum ben.
Hı. Söyle o zaman. Ne diyormuş iç sesim?
Çok kararsız bir kadınla evliyim. Ömrümün sonuna kadar nasıl başa çıkacağım ben bununla diyor.
Hayır efendim, yanlış duymuşsun.
Dünyanın en muhteşem, en güzel kadınıyla evliyim. Bu güzellikle ömrümün sonuna kadar yaşamayı hak edecek ne yaptım acaba diyor.
Sahi mi?
Sahi. Hadi gidip hazırlan. Geç kalmayalım sinemaya.
Tamam. 2 dakikaya geliyorum ben. Bu da güzel oldu.
O zaman İslim kebabını da yazdığımıza göre yeni menümüz hayırlı olsun.
Süper. Vallahi iyi iş çıkardık.
Yani bence de. O zaman ben kalkayım. Çok geç olmadan lokantaya içeyim.
Kardeşim ben de geliyorum. Üstüme başıma bir şeyler alayım, birlikte çıkalım.
Ay. Ben de gideyim, ben de bir şey yapamaz. Harun, salata da eklemiştim. Onu da yaparsın.
Bu arada dün seninle çok denk gelemedik. Sen özür dilemiştin ya benden. Yalan söylediğin için. Aslında özür dilemesi gereken bendim. Seni affetmeyerek yalan söylemene ben sebep oldum.
Nasıl yani? Affettin mi sen şimdi beni?
Affettim tabii. Hatta bence geç bile kaldım.
Abi, ne yapıyorsun burada?
Dilan'ı bekliyorum, sinemaya gideceğiz. Sözde 2 dakika inecekti.
Ya o 2 dakika dediyse sen onu 10'la çarp abi. E biliyorsun malum kadınların zaman mefhumu bizimkinden biraz farklı. E bir de işin içine hazırlanma falan girdiyse oho çok beklersin sen daha.
Haklısın galiba. E gel şöyle oturalım bari. Geç bakalım.
Abi ben hala çok şaşkınım ya. Düşünsene üç kardeşiz artık. Önceden bir abim vardı. Şimdi iki tane abim var. Çok tuhaf değil mi ya?
Tuhaf ama bir o kadar da güzel. İnsan sadece kardeşleriyle her yola girer. Korkmadan.
Doğru. Doğru abi. Hem derler ya birlikten kuvvet doğar diye. Biz şimdi üçümüz daha da güçleneceğiz. Daha da güçlü olacağız. Küçükken Fırat abiyle bir film izlemiştik. Hatırlıyor musun? Kung Fu filmi. Üç tane dövüşçü kardeş vardı. Kötülükle savaşıp güçlerini adalet için birleştiren üç kardeş. Biz de çocuk aklımızla kendimizi onlara benzetiyorduk. Kötülük peşinde koşan, kötülerle uğraşan üç kardeştik biz. Bir gün Fırat abi bu oyunu oynamak istemedi. Ben de merak ettim, sordum. Neden istemiyorsun abi dedim. Bana dedi ki, Baran'la sen kardeşsin. Ama ben sizin kardeşiniz değilim. Benim anam başka, babam başka. Ben yalnızım. Hep de böyle olacak dedi. Çok üzüldüm be abi. Çok üzüldüm o zaman. Haklıydı da ama. Yani Fırat abi yapayalnız bir başına bir hayat geçirdi. Kimsesiz. Tek başına büyüdü. Düşündükçe çok üzülüyorum. Keşke, keşke onun yanında biraz daha fazla olabilseydim. Biraz daha ilgilenebilseydim onunla.
Artık yanındasın. Yanındayız. Fırat bundan sonra yalnız kalmayacak. Hiçbir zaman. Biz üç kardeş her zaman birlikte, her zaman omuz omuza olacağız.
Olacağız abi. Olacağız.
Efendim Tarık.
Ağam acil buluşmamız lazım.
Tamam, konum at geliyorum.
Abi ne oldu? Cevahir'le ilgili bir şey mi var?
Evet. İçerideki adam aradı. Görüşmek istiyor. Dönünce konuşuruz.
Ama abi yengem ne olacak? Hayda.